Evet arkadaşlar, Ilıca sahilde bir şekilde girmeyi başardık. Otoparka para vermeden yukarıda bir yerde boşluğu bulduk. Yapıştırdık arabayı. Oradan geldik ama tabii çadır herhalde gece de zabıta dolaşıyormuş. Herkes öyle diyor. O yüzden biz de bu delikli koyda kuracağız kampı. Yani geceyi orada geçireceğiz. Sabah kahvaltımızı yapmaya Bülent Börekçiliğe geldik.
Oğlum telif yersin, şey yapma.
Birader bu nasıl yemek?
Şimdi İzmir'e gelmişken tabii ki de kumru yiyecektik. Şöyle göstereyim.
Ne oluyor lan, PUBG'ye girdi.
Ama bunu nasıl yiyeceğiz bilmiyoruz.
Telefon kendi kendine PUBG'ye girdi.
Evet arkadaşlar, Ilıca plajına bir daha gittik. Sonra Pırlanta plajına gittik. Oradan Çeşme Kalesi'ni görüp artık dedik buranın işi bitti. Yani petrolü bir güzel yattık. <laughs> Ondan sonra devam ki. İzmir'e geldik. İzmir'de böyle mekan yok. Dedik, biraz parayı yiyelim. Yani böyle mekan tuttuk yani şu an oteldeyiz. 2 gece kalacağız. Buraya gezeceğiz. İzmir merkezde ne varsa. Tarihi asansör, saat kulesi <laughs> ne varsa işte onların hepsini gezeceğiz. Aynı zamanda tabii İzmir'in ünlü kumrusunu da yedik. Şu an Hisar Camii yakınlarındayız. Burası çok tarihi bir yer. Burada şimdi tost yiyeceğiz. Sonra yola devam edeceğiz. İzmir merkezinde dolaşmaya devam edeceğiz. Burası şu an yemek yediğimiz yer aslında hani sular altındaymış ama sonradan yıllar içerisinde geri çekilmiş.
Neydi burasının adı kanka? Alavara. Alavara'da makarna keyfi. Arkadaşlar harika bir şeye benziyor, bakalım şimdi alacağım. Adı neydi kanka?
Çelebi.
Çelebi. Çelebi'de bomba mı? Bomba keyfisi, hadi bakalım.
Çelebi'yi ilk yapan yer.
Buranın ilk yapan yerlerden birisiymiş burası.
Birisi değil, ilk yapan yer. Gerizekalı.
İlk. <laughs> Birisi değil, ilki.
Evet.
Şimdi Bornova'ya gittik, Karşıyaka'ya da gittik, hepsini gezdik. Yani Bornova'da da Küçük Park diye bir yer var, orayı gezdik. Zaten başka bir şey yok ama yani orası gezilmesi gerekiyor, gezdik işte. Şimdi bugün de bir saat kulesi yapıp bir de teleferik varmış galiba. Orayı gezeceğiz ve artık İzmir'i noktalayacağız gibi gözüküyor, bir aksilik çıkmaz. İzmir'e geldik, şimdi boyozsuz tabii ki de olmaz. Boyoz her türlü aldık ama tabii bize sadece bu yetmeyeceği için yanına simit de aldık. Bir de çaylarımızı da aldık. Şimdi sabah kahvaltısı keyfi.
Bostanlı'da gün batımına karşı köri soslu tavuklarımızı yiyeceğiz. Deniz Park'tayız. Harika. Arkadaşlar İzmir'in son gününde Saat Kulesi, işte teleferiğe gittik. Ondan sonra da Karşıyaka'da çok güzel bir yerde Deniz Park'ta yemek yedik. Kusura bakmayın kolum titriyor. Çünkü bayağı ağır bir şeyler taşıdık geldik yani. Sonunda Nevşehir'deyiz, Mabet'e vardık. Ki tekrar söylüyorum kusura bakmayın böyle alttan çekiyorum yani yapacak bir şey yok. Acayip yorulduk. İzmir Saat Kulesi'ne zaten duramadık, otopark yok diye biz Tarık'la koşa koşa gittik. Ahmet o sırada dönüp bizi aldı yoldan, yani öyle bir şekilde yaptık. Teleferiğe gittik. Biz zaten her şeyle teleferiğe gidiyoruz, o yüzden orada da gittik yani. Gidin <laughs> ya, teleferiğe gidin, güzel yani. Ya biz çok seviyoruz açıkçası. Hani siz o kadar seviyor musunuz bilmiyorum ama bence deneyin. Onun dışında akşam yemek yediğimiz yer harikaydı. <laughs> Yani mükemmel bir yerde, deniz karşısında gün batımını gördük falan, harikaydı yani. Sonra yola çıktık işte, geldik Nevşehir'deyiz artık, yine Mabet'e döndük, bitti gezi artık. Siz kendiniz olduğunuz, anı yaşadığınız ve en önemlisi de gülümsediğiniz bir hayat dileğiyle görüşmek üzere. Hoşçakalın.